Bir başarı yakaladı ama devam etmedi. Eskişehir'in koşulları, oyuncuların orada olaya bakışları ve arkadan yeni gelen oyuncular olmaması bitirdi işte. Biz de onu biraz iyi yaptık. Biz de bir süre bittik yani. Biraz gündemde yine Trabzonspor kalabiliyor çünkü milli kadroda İstanbul ve dıştaki olan birçok iş adamının desteğiyle ve kitlelerin de çoğal, çoğalmasıyla o Trabzonspor'un ruhu oturdu. Yani şehir takımı olarak Trabzonspor'un şampiyon olmazsa Trabzon'da olmayan birçok insan Trabzonspor'u yapıyor. Yani burada bayan geliyor adam Kayseri. Eskiden hiç bulamazsın. Burada başarı yani insanların doğasında bu var. Başarılı olan herkes oluyor. Devam garanti. Ben diyorum ki işini iyi yapıp da baş, işini iyi yapıp da başarısız olanlar destek olalım yani.
Çocuklar daha objektif davranıyor. Yani daha iyi.
Uyanık uyanık. Sağlam alıyor. Bakıyor ki bu takım sağlam diyor. Yarın üzülmeyeyim ben diyor. Hemen geçeyim ona diyor. Galatasaray o avantajı yakaladı. Galatasaray hakikaten hem sonucu yakaladı. O Galatasaraylı olanların düşüncesi devam etsin. Bu bir artı yani. Evet. Ama ben yani Fatih hakikaten çok iyi bir iş yaptı. Ama ben şunu söyleyeyim. O günkü yönetim kurulu da, bugünkü oyuncular da aynı şeyi yaptı. Ortak düşündüler. Şimdi son dönemde de işte o da bozuldu. Bak orada çok güzel bir olay var. Sonuçta alındı. Son aşamaya geldikten sonra yönetim hata yaptı. O zaman da yönetim çok iyiydi. Yani bir dönem Fatih Hoca'ya saldırılar oldu, tepkiler oldu. Göğüs gerdiler. Sonuçlar iyi gitti. Bir süre sonra
İşte geçen e, bir mağlubiyetten sonra Mehmet Hocam vefat etti. Biz kimseye söz vermedik. Bu ne oluyor? Bu işte madem siz söz verdiyseniz böyle bir hedefiniz de yoksa Kayseri'de
Değerli misafirler, bugün üniversitemizde milli takımımızın teknik direktörü ve yardımcılarını misafir etmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Bugün üniversitemizin müstesna bir günü. Milli takım teknik direktörümüz Sayın Şenol Güneş ve yardımcıları Can Çobanoğlu, Ünal Karaman ve Mehmet Kulaksızoğlu ile birlikte futbol ve sporla ilgili ve milli takımımızla ilgili bir panelde beraber olduk.
Bizler ve özellikle de öğrencilerimiz ki bu tür etkinlikleri öğrencilerimiz için daha çok düzenliyoruz. Amaç öğrencilerimizi sosyal etkinliklere, kültürel ve sosyal faaliyetlere daha fazla çekebilmek. Çünkü ben hep e, öğrencilerimize söylediğim şudur: başarılı öğrenci sadece derslerinde başarılı olan öğrenci değildir. Başarılı öğrenci e, derslerinde başarısı kadar veya derslerindeki başarısıyla birlikte sosyal faaliyetleri de beraberinde götüren öğrencidir. Çünkü kişi sosyal faaliyetlere, etkinliklere ne kadar dahil olursa, onlara ne kadar katılırsa toplumdaki hoşgörü düzeyi yükselir, insan sevgisi yükselir, iletişim kurması kolaylaşır. Her şeyden önce de kendisiyle barışık olur, kendisini sever bu sosyal etkinliklere girdiği ölçüde. Kendisiyle barışık olan kişi de çevresiyle barışıktır. Ve bu da beraberinde barışı getirir. Ve bu da beraberinde mutluluğu getirir. Spor da insanları birbirine yaklaştıran, birbirini sevdiren en önemli sosyal etkinliklerin başında gelmektedir. Ben bu bakımdan tekrar başta Milli Takım Teknik Direktörümüz olmak üzere yardımcılarına teşekkür ediyorum. Üniversitemiz adına saygılarımı sunuyorum ve yine özellikle öğrencilerimiz adına kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Tabii bu e, üniversitenin bu etkinliği düzenlemesi üniversitemiz dışındaki spor camiasıyla da spor camiası içinde e, milli takım teknik direktörü ve yardımcılarını yakından tanıma ve bugünkü paneldeki konulardan faydalandıklarını umuyorum. Ben bu bakımdan sadece üniversitemiz için değil, Kayseri kamuoyu için de üniversitemizin yerinde bir görev yaptığı inancındayım. Ben bu duygularla tekrar teşekkür ediyorum kendilerine ve bugünün anısı olarak bir plaket sunmak istiyorum. Evet. E, Evet.
Ben de yakını görmüyorsun diye görmüyorsun
Türk sporuna verdiğiniz üstün hizmetler ve üniversitemize üniversitemize ziyaretiniz dolayısıyla teşekkürlerimizin bir ifadesi olarak sunulmuştur. Ben kendilerine tekrar
Çok teşekkür, çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hocam aynı zamanda üniversitemizin flaması.
Sağ olun.
evet ve üniversitemizin
Herhalde bir şey oldu. Tamam.
Ünal Bey hocam.
Çok teşekkürler.
Hocam Cem Çobanoğlu.
Çok teşekkürler.
Şöyle vereyim. Saygıdeğer misafirler, çok teşekkür ederim. Ee, tabii önce Kayseri'ye gelmekten çok mutluyuz. Ee, buna sebep olan e, Erciyes Üniversitesi'ni başta rektör olması, olmak üzere bütün e, hocaları, öğrencileri tekrar teşekkür ediyorum, kutluyorum. Çünkü bizim için de ayrı bir gün oldu bu. Hem e, düşüncemizi aktardık, hem öğrencilerin düşüncelerinden faydalandık. Ama daha da önemlisi milli takımın Dünya Kupası'na gitmesindeki hazırlık döneminde, yarışma döneminde, eleme maçlarında boş bulduğumuz bu günde sizin heyecanınızı da almış olduk. Dolayısıyla halkın beklentisini bir daha e, tekrar hissettik. Görevimizin ağır olduğunu biliyoruz. Çok çalışacağız. Sizlerin ve bütün Türkiye'nin beklediği başarıyı yakalayacağız diye düşünüyorum. Zaten bu ödülü alarak da herhalde ilk hazırlığını yapmış oluruz. İnşallah iki bin iki Dünya Kupası'nı e, bir yıl sonra elimize alırız. Yani gittiğimizde alırız.
İnşallah.
Finalde oynarız inşallah. Temennimiz o ama önce bir katılmak istiyoruz. Merdivenin bir ilk basamağına basalım diyoruz. Ondan sonra zirveye çıkarız diyoruz. İlk basamak bizim için Dünya Kupası'na katılmak olacak.
Sizlere teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum ekibim adına.